Milattan önce iki yüz bin. İlk insan türü Afrika kıtasında ortaya çıktı. Her canlı türünde olduğu gibi önce karnını doyurması gerekiyordu. Üzerine giyecek kıyafeti yoktu belki ama önemli değildi. Çünkü önce yaşaması gerekiyordu. Zaten kıyafet henüz icat edilmemişti. Önce mağaralara sığındı. Çünkü açık alanda hava şartlarında hasta oluyordu ve çoğunlukla da ölüyordu. Ayrıca açık havada yırtıcı hayvanların saldırısına da uğruyordu. İnsanlık ateşi buldu. İşte her şey bu noktadan sonra değişmeye başladı. Ateşle ısındı ve avladığı hayvanları pişirmeyi öğrendi. Çiğ et yemekten dolayı yaşadığı hastalıkların çoğu son buldu. Hayvanların derisinden ve kemiklerinden yararlanmayı akıl etti. Derisinden kendine kıyafet yaptı. Kemiklerinden ise silah. Avcılık döneminden sonra ateşin de bulunmasıyla birlikte insanlık yerleşik hayata geçti. Tarımın icat edilmesi yerleşik yaşama geçtikten sonra mümkün olabildi. Yerleşik yaşama geçilebilmesi aynı zamanda tekstil sektörünün de başlangıcı sayılabilir. Çünkü o dönemlerde birçok hayvan evcilleştirildi ve derilerinden kıyafetler yapıldı. Kıyafet için kullanılan ilk malzeme hayvan derisiydi. Daha sonra yerleşik yaşama geçildi ve bitkiler kullanılarak da kıyafet yapılabileceği bulundu. Milattan önce altı ve yedinci yüzyıllarda fiber malzemesinin kullanımı ile ilgili kayıtlar vardı. İsviçre göl sakinlerinin kıyafet yapmakta kullandığı bu malzeme ilk defa yapılan kazılarda ortaya çıkarıldı. Çin ve Hindistan medeniyetlerinin ortaya çıkmasıyla birlikte pamuk ve ipek kıyafet yapımında kullanılmaya başlandı. Hindistan'da ipek kullanımına ilk defa milattan sonra dört yüz yıllarında rastlanır. Pamuk maddesinin ilk kullanımı ise milattan önce üç bin yıllarına dayanır. Arkeolojik bulgularda pamuk ve ipek kullanımı ilk defa Çin medeniyetinde ortaya çıktı. Buradan da Hindistan'a taşındı. Çin medeniyetinde ipek böcekçiliği ve spin ipek tekniği olarak milattan önce iki bin altı yüz kırk yıllarında keşfedildi. Mısır medeniyetinde ise ilk defa milattan önce üç bin dört yüz yıllarında iplik keten ve dokuma sanatı ortaya çıktı. Artık insanoğlu ahşap malzemeden icat ettiği ve çıkrık adı verilen dokuma makineleriyle her türlü kıyafeti üretebiliyordu. Ayrıca bu makinelerin değişik versiyonlarında halı ve kilim üretimi de yapılıyordu.
Birinci ve İkinci Dünya Savaşları, İnsanoğlunun gördüğü en büyük yıkımın yaşandığı savaşlar. Aynı zamanda insanlık tarihindeki en önemli gelişmelerin yaşandığı zamanlar. Özellikle de tekstil sektöründe. Dünya genelinde yapılan önemli buluşların birçoğu ya savaş sonrasında gerçekleşmiştir ya da savaştan sonraki huzur ortamında. Daha çok barışın ve huzurun hakim olduğu ortamlarda daha çok icat yapıldığını söyleyebiliriz. Tekstil sektörü tarihi Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarından sonra yeniden yazıldı. Neden mi? Bu savaşlardan sonra sanayi gelişmeye başladı. Buharlı makinelerin icadından sonra artan nüfusun ihtiyaçları daha kolay karşılandı. Kıyafet de bunlardan bir tanesiydi. Sanayi devrimi ilk defa on sekizinci yüzyılın ikinci yarısında İngiltere'de başladı. Daha sonra tüm dünyaya yayıldı. Savaşların başlamasıyla birlikte sanayide durgunluk yaşandı. Aslında sanayi sektörünün bu dönemlerde sadece savaş ekonomisine katkıda bulunduğunu söylersek yanılmış olmayız. Sanayi devrimi aynı zamanda el dokumacılığı yapan ülkelere de olumsuz yönde etkiledi. Dokuma sektöründe geliştirilen yeni teknikler ve makineleşme çağının başlaması, el dokumasıyla geçinen kişilerin de yüksek oranda işsiz kalmasına neden oldu. Özellikle Osmanlı ve Çin İmparatorluğu bu durumdan olumsuz bir şekilde etkilendi. on dokuzuncu yüzyıla gelindiğinde tekstil sektörü sanayileşmenin de etkisiyle hızla gelişmeye başladı. Artık birçok kıyafeti makineler dikiyordu. İnsan faktörü eskisine oranla giderek azalmıştı. Birçok ülkede buharla çalışan makinelerin olduğu fabrikalar kurulmuştu. Sanayi devrimini ilk elden tecrübe eden sektör ise tekstil sektörüydü. Makine yapımı tekstil ürünleri dünya genelinde fiyatları düşürmüştü. Bu durumdan birçok küçük çapta iş yapan bireyler ve üreticiler etkilenmişti. Sanayi devriminin tekstil sektörüne olumlu etkileri de bulunuyordu. Mesela iyi giyinmek bir zamanlar soyluların tekelindeyken ve kıyafetler oldukça pahalıyken şimdi herkes iyi giyinmeye başlamıştı. Üstelik üretilen kıyafetler neredeyse herkesin alabileceği kadar ucuzdu. Tekstil sektöründe işini kaybeden birçok kişi evde kumaş hazırlayarak geçimini sağlamaya başladı. Fabrikaların çoğalması göç dengesini de bozdu. Daha önceden kırsal kesimde üretim yapan tekstil çalışanları bu kez büyük şehirlere fabrikalarda çalışmaya gidiyorlardı.
Büyük Britanya'da sanayi devriminden önce ülke genelinde çiftlikler kıyafet üretiyorlardı. Bu tür çiftlikler ülke geneline yayılmıştı ve binlerce kişiye ekmek sağlıyordu. Yün ve keten sağlayan çiftlikler, ipek ve pamuk ayıran kadınlar ve keten üreten dokumacılar. Peki ama bu fabrikaların bu kadar çoğalmasını sağlayan şey neydi? bin yedi yüz otuz üç yılında John Kay adlı mucit uçan mekiği icat etmişti. Bu makine bir dokumacının ipliği dokuma sırasında ileri ve geri geçirmesini kolaylaştırıyordu. Makinenin icadı ile birlikte fabrikasyon üretimde hız kazandı. Aynı zamanda elektrikle çalışan dikiş makineleri de bu dönemde icat edildi. bin yedi yüz altmış dört yılında Spinning Jenny ve bin yedi yüz yetmiş dokuz yılında ise Samuel Crompton's Spinning Mule eğirme makineleri icat edildi. Ancak bir sorun vardı. Eğirme makineleri ipliği o kadar hızlı eğiriyorlardı ki iplik beslenme için çalışan işçiler bu hıza yetişemiyorlardı. Bu sorunu gidermek için otomatik dokuma tezgahları icat edildi. Francis Cabot Lowell ilk elektrikli dokuma tezgahını icat etti. Lowell, Amerikalı bir iş adamı ve aynı zamanda dünyanın ilk tekstil fabrikasını kuran kişidir. Fabrika kurduğu yerde aynı zamanda kasaba kurmasıyla da ünlüdür. Yani Lowell, iş gücünün olduğu yerde doğal bir habitat meydana getirmiştir. Elias Howe adlı mucit ilk olarak evde ve küçük ölçekli işletmelerde kullanılan dikiş makinesini icat etti. Dikiş makineleri bulunmadan önce dikiş işleri çoğunlukla kadınlar tarafından elde yapılıyordu. Erkekler ise küçük çaptaki terzi dükkanlarında çalışıyorlardı. İyi de fabrikalarda üretilen ürünler nasıl satılıyordu? bin sekiz yüz otuz bir yılında George Opdyke adlı bir girişimci ilk defa Amerika'da hazır giyim üzerine bir mağaza açtı. Ürünleri fabrikadan alıyor ve doğrudan tüketiciyle buluşturuyordu. Opdyke'ın bu girişimi daha sonraları dünya genelinde yaygınlaştı. İngiltere'de başlayan üretim ve satış pazarlamanın hakim olduğu bir güce dünya genelinde kavuşmaya başlanmıştı. Tekstil ürünlerinin satıldığı ilk mağazanın açılmasından kısa bir süre sonra giyim endüstrisi ortaya çıktı ve dünya geneline yayıldı. bin sekiz yüz elli bir tarihinde Isaac Merritt Singer adlı bir Amerikalı dikiş makineleri üzerinde çalışıyordu. Daha doğrusu dikiş makinelerini geliştirmeye çalışıyordu. Sonunda mevcut dikiş makinelerini güçlendirdi ve tekstil sektörünün seyrini değiştirdi.
Dikiş makineleri Singer'dan önce yalnızca kıyafet üretiminde kullanılıyordu. Dikiş makinelerinin güçlendirilmesi ayakkabı üretimine de hız kazandırdı. bin sekiz yüz elli sekiz yılında Amerikalı Lyman Blake adlı kişi Singer'ın makinesini geliştirdi. Blake, ayakkabı tabanının üst bölme dikilmesinde bazı sorunlar olduğunu fark etti. Daha doğrusu bu işlem makinenin gücünden dolayı oldukça zordu. Blake, bu soruna çözüm bulmak amacıyla yeni bir dikiş makinesi icat etti. Ancak makinesi kusurluydu. üç yıllık denemenin ve harcanan bir dünya paranın sonunda makine kusursuz hale getirildi. Günümüzde ise bilgisayarlı akıllı makinelerin yer aldığı fabrikalar tekstil sektörünün büyümesine ve gelişmesine katkıda bulunmaya devam ediyor.